Antep ve Siirt fıstığı severler şu anda Kaptan Tarım bir Mart iki bin yirmi bir tarihindeki son üretimlerini satış merkezine indirmiş vaziyette.
Arkaya koydum değil mi?
Evet, Soner Bey yerleşimlerini gerçekleştiriyor sağ olsun. Şu kırmızı boyalanlar erkek, Uygur erkekleri dediğimiz erkek cinsi olanlar. Evet arkadaşlar, şu boylarda fidan gördünüz mü bilmiyorum Antep fıstığında.
Bunlar şeyden mi Soner oğlum?
iki metre boyunda fidanlarımız da mevcut.
Şey bu yazısız.
Evet, son aracımız geldi. Emre Bey kolay gelsin Emre Bey.
Sağ olun Mustafa Bey.
Evet Emre Bey, boyları ne kadar bunların? Maşallah bayağı büyük yapmışsınız.
Boyları bir buçuk metreden iki metreye kadar.
bir buçuk metre ile iki metre arasında diyor Emre Bey. Gerçekten evet arkadaşlar, bakın çatallamaya başlamış vaziyette. Yani bunlar hemen iki sene üç sene içinde meyve verecek olan fidanlarımız. Evet, şu anda son parti Kaptan Tarım indirmiş vaziyette son partiyi. Arkadaşlar yetişen alıyor. Gerçekten. Evet, Soner Bey de en iyi şekilde burada yerleşimlerini gerçekleştiriyor. Arkadaşlar şunlar bir yaşında olanlar. bir yaş aşı altı, bir yaş aşı üstü olanlar. Bakın bunlarda da yine aynı şekilde bakın gelişmeler mevcut. Bunları kargoyla kapınıza teslim şekilde gönderebiliyoruz. Ama büyük olduğu zaman ya açık köklü göndereceğiz. Ee, veyahut da kendiniz gelip bizim satış merkezimizden alabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten ee, çok kaliteli fidanlar. Ekibimiz çalışmaya devam ediyor. Antep ve Siirt fıstığını en güzel şekilde Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Antep ve Siirt fıstığı severler.